Güzel mi?
Şimdi bende.
Tamam hadi.
Hadi sen
Bak bana pas ver. Sonra sana atayım. Sonra gol at gelişine.
Gelişine.
Gol at. Allah be.
Allah.
Oğlum avut attın lan.
Avut attım ben.
Git topu al hadi koş. Koş bir daha. <coughs> Hadi yine tekrar. At bana pası. At pası. Koş. Gol at. Onunu satayım be.
Nasıl atayım ben?
Ananı satayım be. Direkt.
Şeytan.
Bir daha. Gel. Koş. Ya Rüzgar niye vuramıyor?
Ne?
Ayağını düzelt, ayağını düzelt. Bozulmuş ayağın. Böyle yap. Tekrar, tekrar, tekrar.
Tekrar,
Tekrar. Hadi ver pası içeri koş. Hızlı. Hızlı. Koş içeri gol at. Gol. Gol.
Direkten döndü. Böyle gol atıyor.
Pası verdikten sonra sana şutu şöyle at Rüzgar. Şöyle.
Tamam.
Tamam mı? Şurayla at.
Ver ya bunu.
He, ayağın içi. Ver. Koş ayağın içiyle. Ayağın içiyle vur. Hah. Bu işte.
Bu işte gol.
Bu kadar.
Hı.
Gol lan.
Gol attım lan.
Aferin lan.
Oo, yok lan. Yok atmışım lan. Yapmışım golü.
Gol lan, çak lan. Kerata da geldi. Tekrar pası veriyorum sana. Pas ver bana. Aynı koş. Direkt bir daha.
Vallahi atayım ben.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Hadi.
Koş vur işte. Lan oğlum düzgün vur lan. Kerem Aktürkoğlu gibisin lan.
Hayatımda oldu lan. Hayatımda oldu.
Gol attım lan.
Hadi pası ver, pası ver, içeri koş.
Efendim ne oldu? Kalk ayağa kalk, bir şey olmaz, kalk.
Pas ver, içeri koş. İçeri. Vur. Lan oğlum ne kadar direği vuruyorsun lan.
Topa da direkt oluyor.
Rüzgar, düzgün topa vursana.
Tamam.
Gel şimdi. Şöyle topu koyuyor.
Hayır elleme, hayır.
Tamam mı? Şöyle topu koy. Gel buraya, yanıma gel, yanıma.
Hayır, Eymen üstüne düşecek.
Bak şöyle şöyle dur.
Git dayının yanına, dayının yanına git.
Tamam mı? Bak bana bak, gel gel, benim gibi top vuracaksın, gel.
Ben gel o zaman.
Olmaz oğlum, ona bilemezsin.
Gel beni izle yakından.
Olmaz. Git dayının yanına. Dayının yanına git.
Şöyle duruyorsun ya.
Dayının yanına git.
Şöyle vuracaksın topa bak.
Vay.
Ha, böyle vuracaksın.
Tamam.
Bak telefon var orada, git telefona bak.
Hadi yap bakayım free kick.
Oraya bak, telefon var.
Aha. Ha, benim az önce yaptığım gibi yapacağım.
Evet, telefona git.
Lan! Az önce ben ne yaptıysam onu yap. Sen dış mı vurdun lan?
Evet.
Dış niye vurdun?
Bilmem.
Rüzgar, en, en sert şutunu atacak.
Anladım.
Çok sert vuracağım.
Bana.
Ah. Sert, çok sert vuracağım. Ronaldo gibi yap.
Ronaldo.
Bilmem. <laughs> Mis, teşekkür ederim.
Gol atmışım ha.
Hadi Ronaldo'nun sevincini yap bakayım. Ronaldo'nun şurada. Gel burada. Yap bakayım Ronaldo'nun sevincini. Görmediler, bir daha. Bir daha yap. Neymar yap, Neymar. Messi yap. <laughs> Mbappe'yi yap. <laughs>
Yap.
Hadi pas ver, pas ver. Vur.
Uçağa bakıyorsun.
Ya niye ya? Gol yok. Gol atamıyorsun.
Ne yapıyor? Bu ne?
Bu kaleye gelsin. Gel buraya. Gel. Gel. Geç hadi. Ver. Koş vur. Vur. Git oraya sevinç yap. Icardi yap, Icardi.
Icardi.
Hadi gelişine vur Rüzgar.
Yeşile.
Gelişine vur. Vur.
Direkt. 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 Allah'tan Yedim ben.
Allah sana ne diyeyim lan.
Öyle mi diyor?
<laughs>
Bak şöyle friki böyle kullanacağım Rüzgar. Şöyle dur, tamam mı? Bak 1, 2, 2,5. Sen baraj mısın? Tamam.
Hadi.
Hadi.
Bir kick dedin ya.
Aa, direkten.
Direkten döndü.
Direkten öldü bak.
Direkten döndü. Foden. Harbi Foden'a benzetti herkes bak. Sen Foden'a benziyorsun ha.
Evet.
Ne demek evet?
Evet. Hadi.
Phil Foden.
Hadi.
Oo.
Hadi başla bak. Hadi bak.
Lan ne maçı lan? Yoruldum ben.
Sen yap hadi git sen yap. Hadi Eymen vuracakmış.
Tamam.
Eymen vuracakmış.
Oğlum ağzına sıçayım senin lan. Mahvettin telefonu. Hadi Phil Foden yap free kick. Free kick. Ne oldu gel.
Bisiklete bindir beni diyor lan.
Bisiklete mi bindireyim? Evet, gel. Çık lan sen.
Adam gelmiyor.
<laughs> Şu çocuğun tipe bak ya. Bak yürüyüşe bak şimdi bak. Rüzgar çağır, Rüzgar çağır Eymen'i.
Eymen!
<laughs>
Eymen!
Ne oldu?
Gol! Gol bak. Bakayım. Golmüş ha.
Yeter. Yeter.
Yok. Hadi. Hadi.
Lan ne? Ha?
Akam! Akam yapmıyorum çocuğum. Akam yapmıyorum ya.
Muslera mı dedin lan sen az önce?
Ne?
Muslera mı diyordun?
Muslera diyor bazen.
<laughs>
Gol! Mutlu.
Muslera!
Mutlu diyor. Kötü. Kötü. Yapıyor lan.
Ne yapıyorsun lan?
Çocuğum.
Hadi hadi Rüzgar açıkmadın mı?
Şerefsiz paket atıyor.
Bak.
Kim Muslera'ya benziyor?
Ben
Rüzgar mı benziyor?
bana diyorsun ya.
Benim nereye benziyor lan Muslera'ya?
Evet.
Hayır benzemiyor.
Dime var diyor.
Tek abim Mef o kadar. <laughs> Tamam. Dur şunu şuraya koyayım ya. Şu zayıfladım evet. Normal abi, kaç haftadır hastayız anasını satayım. Can.
Düşmez değil mi?
Ben de yiyeceğim. Ben de yiyeceğim.
Yani yürü git lan Foden.
Kardeşim düşürürsün.
Hayır hayır, sen git top oyna.
<laughs> Totusuna bak ya.
Öyle kalır ha. Oo.
Eymen.
Hadi hadi.
Yavaş lan. Sen orada dur Eymen. Git yayın yap. Git yayın yap. Allah. Tamam gel. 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 Git hadi git. Git anneye git. Git. Anne! Ne oldu lan? Ne oldu? Ah.
Hadi. Hadi. Beş. Hadi. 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 Hadi.
Vur. Nem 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 nem. Ver pası. Ver pası. Vur.
Foden. Foden ben.
Çocuk ne oldu lan buna?
Hadi. Ya. Tabii top.
Aa, maç başladı.
Ne maçı?
Demirspor.
Ne, kimin maçıymış?
Bir
Pepi Pipoy.
Demirspor'un maçı var. Gel bakalım ne anlatıyor bunlar. Hadi ki sizi çok seviyorum de.
Çok seviyorum.
Kim lan bunlar? Tanıyor musun? Hemen.
Bilmiyorum lan. Ya bu ben ne seviyorum.
Ne? <laughs> Ne dedi? Bu çocuk niye hala böyle? Tamam dur gel. Gel gel gel.
Hadi.
Koş hadi koş koş koş.
Rüzgar hiç güleceğim yok.
Koş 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 koş.
Gol! Çak! Tellimi getir, tellimi getir. Onu getir. Getir lan tellimi. Şerefsiz. Bir de dalga mı geçiyorsun benimle? Aga. Kirlenmiş mi? Rüzgar git çorap getir bana. Çorabım kirlenmiş. Aşağı in hemen böyle.
Aşağıya baba.
Çorap getir. Ne 1-0 lan? Kim 1-0? Gattarım hoş geldin Gattarım. Bu hafta estirdin ha he?
Söyledim ha. Söyledim. Söyledim. Söyledim ha. Söyledim.
Ne söyledin? Hayır oğlum 1-0 falan şey oldum ya.
Hadi de bu yer.
Tamam oğlum beynim gitti lan. Yeter. 5 saattir söyledim ha diyor. Hadi kapatalım. Gidelim maçı izleyelim. Gattarım akşam ya cezalı yarışım var, gel ha. Gel abi, beni yalnız bırakmayın akşam. Bir daha söyledim ha deme, rica ediyorum. Tamam mı? Şimdi gel bakayım. Gel. Senin bir derdin, sıkıntın var mı?
Yok.
İstediğin bir şey var mı? Hayattan ne istiyorsun?
Biber.
Hiçbir şey istemiyorsun.
Yok, istemiyorum bir şey.
Foduna benzemişsin zaten.
Evet.
Yani baban neden böyle bir tıraş yaptı sana? Ben hiç beğenmedim.
Ama ben bir beğendim benden.
Sen beğendin lan.
Evet.
Şimdi Fenerbahçe'nin kalecisinin ismi ne?
Ivanovic.
Ivanovic.
<laughs> Evet.
Fenerbahçe'de beğendiğin en güzel futbolcu?
Edin Dzeko.
Oh, Edin Dzeko. La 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 la. La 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 la.
Edin Dzeko düştü lan. Edin Dzeko düştü.
Hadi biz Szymanski, Szymanski yap. Szymanski, Szymanski, Szymanski. Golü attıktan sonra yap. Gol at. Dur.
Gel gel.
Hadi.
Golü at, sonra kameraya git şu maske yap, tamam mı? Golü at. Güzel gol at. Direkt bir daha gol at. Gol at. Gol olsun. Allah seni bildiği gibi yapsın. Lan gol at gol. Direklere vuruyorsun ya. Bir daha. Koş şu maske. Şu maske.
Abi. Hey baktım dikti.
Öyle böyle. Şerefsiz. Ne yapacaksın?
Baktım yapacağım.
Ne yapacaksın?
Baktım.
Oğlum pislet çorabı pislenir. Ha, dur bir daha yap. Görmediler. Anladım. Bak bir daha yap. Ha, bak ne yapıyor.
Yapıyor da.
Bir daha yap. <laughs> Şerefsiz ya. Abi yarış 21.50'de ben aşağı gidiyorum. Baba maçı izlememi bekliyor benimle beraber. Görüşürüz. Sağlık olsun. Neyse olsun. Bugün yayın var. Hakkınızı helal edin. Mertens'i biliyor musun? Mertens. Nerede oynuyor?
Beşiktaş maçına gittim ben.
Galatasaray. Evet. Hadi öpüyorum abi. Ben de sizi çok seviyorum. Chat'i gelin. Herkese öpücük at. Bay bay de kendinize iyi bakın de.
İyi, de iyi bakın çocuklar.
Çocuklar. Lan sen büyüdün de sen takipçilerime çocuk... Senin var ya gelmişini geçmişini yok ederim lan çocuk. Seni var ya perişan ederim lan. Şah çocuk sen ne lan? Sen çocuklar mı diyorsun? Ha? Sen büyüdün mü?
Büyüdüm.
Bok büyüdün al tüme bak. Abi kendinize iyi bakın. Rabbime emanet.
Ben de bir daha iyiyim.
De Rabbinize emanet. Rabbimize emanetsin de.
Hadi. Vay vay.
Hadi gel bay bay chat, görüşürüz.
Çocuklar.
Çocuklar değil mi? Çarım ağzına sen ha. İn hadi aşağı. Yavaş yavaş.